Merhaba arkadaşlar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci dereceden denklemlerin çarpanlara ayırma ile çözümünü öğreneceğiz. Bakalım hemen. Burada bir tane bize basketbol sahası verilmiş. Alanı dört yüz seksen metrekare ve uzunluğu genişliğinden iki metre fazla olan basketbol sahasının ebatları nedir demiş. Bakalım hemen çözümümüze. Bakın burada çözümde ne demiş? Basketbol sahasının ebatlarını bulalım demiş. Sahanın genişliği x olsun. Evet, şöyle bir saha varmış arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir saha varmış. Bunun biz genişliğine, sahanın genişliğine x dersem, uzunluğu da diyor, sahanın uzunluğu iki x artı iki olur. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken, e, benim dikkatimi çekti. Bakın soruda uzunluğundan iki metre fazla demiş ama burada iki x artı iki diyoruz. Yani şurada şey yazması lazım. Unutmuşlar sanırım. Burada iki katından iki metre fazla demesi lazım. Bir yanlışlık yapılmış orada. Evet, onu dikkat edin arkadaşlar ona. iki katından iki metre fazla dedik. Sonra sahanın alanı diyor. Sahanın alanı nasıl bulunur biliyorsunuz? İki kenarın çarpımıyla bulunur. Uzun kenarıyla kısa kenarın çarpıyorum. Çarparsam x çarpı iki x artı iki eşittir dört yüz seksenmiş. Buradan x'i dağıttığım zaman bakın. X'i içeriye dağıttığım zaman iki x kare artı iki x olur. dört yüz eksi dört yüz seksen eşittir sıfır diyebilirim. Buradan iki parantezini aldığım zaman da, yani şurayı iki parantezini alsam x kare artı x eksi iki yüz kırk kalır eşittir sıfır. E sonuç sıfırsa bakın şu çarpan ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. Bu çarpanı sıfıra eşitlemiş gördüğünüz gibi. Sonra çözerken de çarpanlarına ayırmış. Buraya x x demiş. Buna da on altı ile on beş demiş. Buna x, buna artı, buna eksi demiş. Çünkü x eksi, e, eksi on beş x, eksi on altı x'e toplarsam artı x yapar. Buradaki çarpanların her ikisini sıfıra eşitlediğim zaman buradan x ne çıkar arkadaşlar? Eksi on altı çıkar. Buradan x ne çıkar? X eksi on beş eşittir sıfır ise x on beş çıkar. Uzunluk negatif olamaz. O zaman buna ben yanlış diyorum. Dikkate almıyorum. O zaman cevabım ne oldu? on beş oldu. Hangi kenar on beş? Kısa kenar on beş. Kısa kenar on beş ise iki katı otuz, otuz iki de uzun kenar olur. Evet, gördüğünüz gibi genişlik on beş metre, uzunluk da otuz iki metre olarak bulunur. İkinci örneğimize geçelim. Bakalım ikinci örneğimizde ne demiş? Aşağıdaki denklemleri çarpanlara ayırmayı kullanarak çözünüz. Demek ki arkadaşlar çarpanlara ayırmayı iyi yapmak gerekiyor bu denk, bu soruları çözebilmek için. Bakın burada çarpanlara ayırmış. X kare eksi yedi x artı on iki. Bunun çarpanlara ayrılmış şekli x eksi üç çarpı x artı üçtür. Bu, bu her iki çarpanı da ne yapıyorum? sıfır eşitliyorum. X eksi üç eşittir sıfır ise x üç çıkar. X eksi dört sıfır ise x ne çıkar? dört çıkar. E bu denklemdeki e bu denklemin çözüm kümesi ne olmuş oldu? üç ile dört olmuş oldu. Diğerler de benzer şekilde arkadaşlar çarpanları ayırıp her iki çarpanı da sıfıra eşitleyerek çözüyorsunuz. Bakın burada bir problem var. Problemi çözelim. Hangi sayının karesi kendisinden on iki fazladır? Hangi sayı dediğim x olsun. X.
Karesi kendisinden on iki fazla. Yani x kare diyor kendisinden on iki fazla. Peki burada ben bütün buradaki değerlerin tamamını x karenin yanına yazarsam şöyle olmaz mı? Bakın x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfır olur. Bunu da çarpanlara ayırırsam x eksi dört x artı üç olur. Sonra her iki çarpanı sıfır eşitlersem buradan x dört olur. Buradan da x'im eksi üç olur. O zaman dolayısıyla sayım nedir? dört veya eksi üçtür. Anlaşıldı sanırım. Geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Bakın buraya geldiğim zaman da bakın burada bir tane havuz var. Demiş ki örnek üçte alanı yüz kırk metre kare olan havuzun uzunluğu genişliğinin üç katından bir metre fazla. Ben şöyle düşüneyim. Havuzumu şuraya çizmiş olsam şöyle. Havuzumu buraya çizmiş olsam şöyle arkadaşlar. Burası x'miş. Burası da üç katından bir fazlaymış. Sonra alanı bulmak için yine x'ini çarpmayacağım arkadaşlar. Sonuç neymiş? Alanı yüz kırkmış. Buradan x'i dağıttığım zaman içeriye ne gelir? üç x kare eksi x eksi yüz kırk eşittir sıfır olur. Çarpanlarını ayırdığım zaman da üç x artı yirmi x eksi yedi eşittir sıfır. Her iki çarpanı sıfıra eşitlediğim zaman buradan x'im eksi yirmi bölü üç ve artı yedi çıkar. Demiştik ki hatırlarsanız uzunluk negatif olamaz. O zaman bunu çözüme dahil edemem. O zaman benim havuzumun genişliği ne oldu? yedi metre oldu. Genişlik yedi metre ise üç katının bir fazlası uzunluğu da ne olur? yirmi metre olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Buradaki bilmemiz gereken en önemli şey çarpanlara ayırmaya dikkat etmek. Çarpanlara ayırmayı düzgün yaparsak, yanlış yapmazsak kesinlikle sorumuzu doğru çözeriz. Örnek dördümüze bakalım. Yine arkadaşlar aşağıdaki denklemleri çarpanlara ayırma yöntemiyle çözünüz. Çözelim bakın. Bakın burada yine ne yapmış? dört y kare eksi on dört y artı altıyı çarpanlarına ayırmış arkadaşlar. Bakın dört y eksi iki, y eksi üç demiş. Ve buradan da y'mizi ne bulmuş arkadaşlar? Birinde üç, birinde de ne çıkmış? bir bölü iki çıkmış. Aynı şekilde bakın bu ifadelerde çarpanlara ayırarak çözümleri ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi çarpanlara ayırmayı iyi bilmeniz gerekiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet bakalım aşağıdaki örneklerimize bakalım. Farklı bir örneğimiz var mı? Evet, farklı bir örneğimiz yok. Buradaki bütün örnekler çarpanlara ayırma yöntemi. Çarpanlara ayırıyorsunuz. Sonra her iki çarpanı sıfıra eşitleyip çözümü buluyorsunuz. Evet, geldik buradaki sorularımıza bakalım. Demiş ki aşağıdaki denklemleri çarpanlara ayırma yöntemi ile çözünüz. Bakın birinciyi çözelim hadi. Gelin birinciyi şuraya alayım ben birinci sorumu burada çözeyim. Birinci soru. X kare eksi dokuz x artı on sekiz demiş. Ben burayı x x diye çarpanlarına ayırdım. on sekizi de ne yapabilirim? altı ile üç desem, her ikisine de eksi desem olur mu? Bakın eksi altı x, eksi üç x daha eksi dokuz x oldu.
Bu eşittir sıfırdı. Ne demem lazım o zaman benim? Bakın nasıl yazmam lazım bunun çarpanlarını? X eksi altı x eksi üç eşittir sıfır. Buradan x'im altı çıkar birinci çarpanda. İkinci çarpanda da x'im ne çıkar? üç çıkar. İşte arkadaşlar ben iki tane çözüm. X'imi altı veya üç olacak şekilde iki, iki tane sonuç buldum. Evet, başka farklı bir tanesini yapalım. altıyı yapalım mesela arkadaşlar. Bak yine çarpanlarını ayırıyorum. Bu çarpan burasına y y dedim ben. otuz üçü şimdi ne yapacağım? sekizi bulmak için on bire üç desem. on bire eksi üç, buna da artı üç desem. Eksi on bir y artı üç y eksi sekiz y yapar. Dolayısıyla ne yaptım? Y eksi on bir çarpı y artı üç eşittir sıfır dedim. Her iki çarpanı sıfır eşitledim. Buradan y eşittir bir çıktı. Buradan da y eşittir eksi üç çıktı. Benim çözümüm ne oldu? bir ve eksi üç oldu. Evet, anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, burada bakın üç tane problem var. Bir tanesini çözelim. Önemli olan denklemi kurmak. dokuzu çözelim bakın. Alandan bahsediyor. Alanı kırk sekiz metrekare ve uzunluğu genişliğinden iki metre fazla olan halının kenar uzunluklarını bulunuz. Tabi bunu dikdörtgen şeklinde düşünmemiz lazım. Çünkü herhangi bir şey söylememiş. Aslında buna demesi lazımdı ki dikdörtgen şeklindeki halının demesi lazımdı. Yapalım. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde halımız olsun arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen şeklinde bir halımız olsun. Herhalde halı dikdörtgen şeklinde diye düşünmüşler. Biz buraya x desek, değil mi? Genişliğine x desem. Ne demiş? Uzunluğu genişliğinden iki metre fazla. O zaman burası x artı iki olacak. Alanı kaçmış? kırk sekizmiş. Ben ne yapacağım o zaman arkadaşlar? X çarpı x artı iki eşittir kaç diyeceğim? kırk sekiz diyeceğim. Bunu evet şöyle yazarsam x kare artı iki x eksi kırk sekiz eşittir sıfır diyemez miyim? Bunu da çarpanlarına ayırırsam x, x, sekize altı derim. Artı eksi dersem olur. sekiz x, altı x giderse iki x kalır. Yani, yani şuraya devam edeyim. Yani x artı sekiz çarpı x eksi altı eşittir sıfır. Buradan x'im eksi sekiz çıkar ki bunu dikkate alamam. Uzunluk negatif olmaz. İkincisinden de x eşittir altı çıkar. altı. O zaman cevabım benim budur. Yani benim genişliğim altı metre. O zaman uzunluğu ne olur? iki fazlası altı artı iki sekiz metre de yeni halının uzunluğu olur arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Evet, devam edelim. Evet, bakalım. Aşağıdaki denklemleri çözünüz diyor. Ve ne yapacağız bu denklemleri arkadaşlar? Çözmek için çarpanları ayırma yöntemini kullanacağız. Çarpanları ayırıp bu denklemleri çözeceğiz. Bir tanesini çözelim bakın buradan. on ikiyi çözelim bakın. on ikiyi şuraya yazıyorum. on ikinci soruyu. kırk iki artı altmış dört y artı yirmi dört y kare eşittir sıfır. Arkadaşlar bunu önce bir ortak parantez alabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi bütün buradaki sayılar hepsi ikiye bölünür. Ben iki parantezini alsam burada yirmi bir kalır artı burada ne kalır? otuz iki y artı burada ne kalır? on iki y kare kalır.
Eşittir sıfır. Eşittir sıfır ise bu içerisine olmalı? sıfır olmalı. Çünkü iki ile neyi çarparsam sıfır yapar? sıfırı çarparsam. Şuraya aldım tekrar sorumu arkadaşlar. Yani yirmi bir artı otuz iki y artı on iki y kare eşittir sıfırmış. yirmi bir nedir arkadaşlar? üç ile yedinin çarpımıdır. Peki on iki nedir? Ben mesela dört ile üç desem. Evet, şurası otuz iki y olacak. Evet, yanlış yazmayalım. dört ile üç desem üç kere üç dokuz, dört kere yedi yirmi sekiz olmadı değil mi arkadaşlar? O zaman peki üç ile dört desem. Bakalım üç ile dört oluyor mu? üç ile dört diye değiştirsem şurayı. Ben şuna üç şuna dört desem. üç kere yedi yirmi bir. üç kere dört on iki yine olmadı. O zaman altı ile ikiyi deneyeyim arkadaşlar. altı ile ikiyi deniyorum şimdi. Evet, altı ile ikiyi deniyorum. Evet, altı şöyle ikiye altı desem. yedi kere iki on dört. üç kere altı on sekiz. on sekiz. üç kere altı on sekiz. Hatta şunlara y y demem lazım. on sekiz y buradan gelir. Ee, şöyle üç kere altı on sekiz. iki kere yedi on dört y de buradan gelir. Toplarsam arkadaşlar sekiz dört daha on iki bir iki üç oldu değil mi arkadaşlar? Bunun ikisi de artı zaten biliyorsunuz. O zaman nasıl yazdım ben çarpanlarımı? üç artı iki y ve yedi artı altı y eşittir sıfır. E bu denklemleri, e, bu çarpanları sıfıra eşitlersem birincisinden ne gelir? E, birincisinden y ne gelir arkadaşlar? Eksi üç bölü iki gelir. Sıfıra eşitledim. İkincisinden y ne gelir arkadaşlar? Y eşittir eksi yedi bölü altı olur. Bakın iki tane ben çözüm buldum. Evet, iki tane sonuç buldum arkadaşlar. Çözüm demeyelim de. Yani çözüm kümem eksi üç bölü iki ile eksi yedi bölü altı oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bütün mesele çarpanlara ayırmayı dikkatli bir şekilde yapmak arkadaşlar. Evet, geçiyorum bu soruyu. Evet, bakalım aşağıdaki on beşinci soruya bakalım. Bir problem sorusu sanki. Bakalım ne demiş on beşinci soruda. on beşinci soruya bakalım. Demiş ki alanı altmış metrekare olan dikdörtgen şeklindeki yerin uzunluğu genişliğinden dört metre fazla olduğuna göre yerin kenar uzunluğu nedir demiş. Bakın bir dikdörtgen çizdim. Evet, geleyim. Şuraya bir tane dikdörtgen çizsem ben şöyle bakın. Şuraya çizdim bir tane dikdörtgen. Evet, çok da benzemedi değil mi dikdörtgene? Şu dikdörtgeni biraz daha güzel çizelim. Evet, şöyle bir tane dikdörtgenim varsa benim. Şöyle bir tane dikdörtgenim varsa. Neymiş arkadaşlar bu dikdörtgenin? Uzunluğu genişliğinden dört metre fazla. Yani ben genişliğini x dersem uzunluğu x artı dört oldu. Peki bu alan neymiş? altmış metrekareymiş. Peki alan ne demekti? X çarpı x artı dört eşittir altmışmış. E bunu çözeceğim. Dağıttım arkadaşlar. X kare artı dört x eksi altmış eşittir sıfır. Şimdi burayı ne yapacağım ben? Çarpanlarına ayıracağım. Nasıl çarpanlarına ayırıyorum? X'in, x karenin çarpanı x ile x. altmışın çarpanı aklıma gelen altı ile on desem. E ben buna artı buna eksi desem. Eksi altı x artı on x ne olur? Artı dört x yapar. Doğru ayırmışım. O zaman x eksi altı çarpı x artı on eşittir sıfır. Buradan x eşittir altı ve x eşittir eksi on. Eksi onu dikkat almıyorum. Neden? Uzunluk negatif olamaz. Dolayısıyla genişliğim kaç oldu? altı oldu arkadaşlar. O zaman genişlik altı ise uzunluğum ne olur? altı altı dörtten de on olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, geçelim. Alıştırmalarımıza bakalım arkadaşlar. Evet. Alıştırmalarımıza bakıyorum. Evet, alıştırmalarımızda neymiş? Aynı çarpanlara ayırma yöntemi. Gelin bundan da birkaç tane yapalım. Evet, hangisini yapalım? on yedinci soruyu yapıyorum bakın. on yedinci soruyu yapıyorum. Buradan y kare artı on altı y artı altmış üç demiş. Eşittir sıfır. Peki burası y ile y'nin çarpımı. altmış üç nedir? Ben e, yedi kere dokuz desem oluyor sanki. Çünkü dokuz yedi daha on altı yapıyor değil mi arkadaşlar? Bakın yedi y dokuz y daha on altı yapar. O zaman nedir burası? Y artı dokuz çarpı y artı yedi eşittir sıfır. Ben bu, bu çarpanları sıfır eşitlersem y eksi dokuz virgül veya y eksi yedi olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani ne yapıyorum? Çarpanları ayırıp çözüyorum. Buradan bir tane daha soru çözelim. Hangi soruyu çözelim? yirmi birinci soruyu çözüyorum. Gelin. yirmi biri çözeyim şuraya arkadaşlar. yirmi biri çözüyorum. Bakın burası y ile y'dir. Y, y karenin çarpanları. Peki elli beş, on bir ile beş desem ve şuna eksi şuna artı desem. Bakın on bir y'den eksi on bir y'den artı beş y'yi toplarsam eksi on bir y ile artı beş y'yi eksi altı y yapar. Oldu. Yani y eksi on bir çarpı y artı beş eşittir sıfır. Buradan y eşittir on bir veya y eşittir eksi beş. Bakın cevabım on bir veya eksi beş olarak bulundu. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Bakalım başka soruya bakalım arkadaşlar. Başka bir soruya bakalım. Evet, burada demiş ki yirmi ikinci soruda alanı yirmi dört metrekare ve genişliği uzunluğundan iki metre az olan dikdörtgen içindeki metal parçanın kenar uzunluğu. Az önce çözdük arkadaşlar buna benzer sorulardan. Demek kısa, kısa kenara x deyin, uzun kenar x artı iki olur. Sonra ikisini çarpıp yirmi dörde eşitlediğim zaman çözümü yaparım. Evet. Arkadaşlar diğer sorulardan birkaç tane daha çözeyim. Evet, bakıyorum şöyle. Şu, bu sorulardan birini çözeyim arkadaşlar. Hangisini çözelim? Hangisini çözelim? yirmi dördü çözelim. yirmi dördü çözüyorum şuraya. Bakın ilk yapmam gereken benim gördüğüm iki ortak ortak parantezi aldım. Açtım parantez. yirmi sekiz ikiye böldüm on dört. Artı iki z ikiye böldüm z. Eksi sekiz z kare ikiye böldüm dört z kare. Eşittir sıfırmış. Buradan içeriği sıfıra eşitleyeceğim. Yani on dört artı z eksi dört z kare eşittir sıfırmış. Hatta bunu şöyle yapayım. dört z, pardon, dört z kare olacak arkadaşlar. Şöyle yazsam da sonuç aynıdır arkadaşlar. Eksi ile çarpıyorum. Eksi bir ile. dört z kare eksi z eksi on dört eşittir sıfır. Böyle de yazabilirim arkadaşlar.
Şimdi on dördün çarpanlarını ve dört z kareyi çarpanlara ayırarak ne yapacağım ben? Bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. Bakalım bu ifadeyi çarpanlarına nasıl ayırabilirim? Şuraya ben desem ki, şimdi buraya bakın iki ile iki desem bura ayrılırsa olmaz. Buraya dört ile dört ile bir desem. Yani dört z'ye z desem. Buraya da ben yedi ile iki desem. Bakın dikkat ettiyseniz şuraya eksi desem, şuraya da artı desem. dört z ile ikiyi çarparsam eksi sekiz yapar. yedi z ile z'yi çarparsam artı yedi yapar. Toplarsam eksi z yapar. Yani benim çarpanlara ayırmış şekli bunun dört z artı yedi ve z eksi iki eşittir sıfır oldu. Ama şu ikiyi güzel yazacağım. Şimdi sayılara saygısızlık yapmayalım. Z eksi iki dedim. Buradan sıfır eşitlersem z eşittir eksi yedi bölü dört çıkar. Buradan da z eşittir iki çıkar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Diğer sorular benzer şekilde yapılabilir. Bakalım. Sağdaki problemlerimize bakalım. Sağ taraftaki sayfamızda problemlere bakalım biraz da. Problemlerimiz var. Gelin problemlerimizden birkaç tanesini çözelim. Bakın otuz üçü çözmek istiyorum. Deve kuşu çiftliğinin tarifini vermiş. Alanı doksan altı metrekareymiş ve uzunluğu genişliğinden dört metre azmış. Yani ben bir kenar x ise diğer kenar ne olacak arkadaşlar? X eksi dört olacak. dört, dört metre az demiş. Sonra bunun çarpımı alanını kaç vermişti? Bakın doksan altı vermişti. Bu işlemi yapalım. Buradan x kare eksi dört x eksi doksan altı eşittir ne olur? sıfır olur. Peki burada yaparsam ben bu doksan altıyı nasıl ayırabilirim çarpanlarına? Öyle çarpanlarına ayıracağım ki aradaki fark kaç olacak? iki olacak. Şimdi dört olacak. Ben buna on iki ile sekiz desem. sekiz kere on iki doksan altı yapar. Buna eksi buna artı desem. Bakın dikkat ettiyseniz sekiz x eksi on iki x toplarsam eksi dört x yapar. Yani bunun çarpanları ne oldu? X eksi on iki çarpı x artı sekiz oldu. Sonuç sıfır eşitse buradan x'im on iki ve x'im eksi sekiz çıkar. Uzunluk negatif olamayacağı için bunu dikkate almıyorum. X'im kaç oldu? on iki oldu. Sonra diyor ki bakın benim böyle dikdörtgenim var dikkat ederseniz. Evet. Bir kenar on iki, bir kenar dört eksi. Yani biri on iki iken şurası on iki ise burası dört eksi sekiz oldu. Sonra ne diyordu bana? kırk dört metre tel alınmış. Bu çiftliği çevirmek için yetiyor mu? Çevresini bulalım bunun. Çevresi ne demek? on iki artı sekiz çarpı iki dersem ben bunun çevresini bulurum. yirmi, kırk. Evet. Gördüğünüz gibi kırk metre çevresi. kırk dört metre tel rahatlıkla yeter arkadaşlar. Evet. Buradaki kalan sorularda sizlere ödev bırakalım. Ödev olarak kalsın. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere dileyelim. Ve hepinize dersime katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.